Evet, biraz hızlı bir başlangıç oldu ama. Ya doğdum öyle. Bakayım dedim spawn bölgesine falan filan. İkinci doğduğumda nerede doğacağım diye. Bir tane de hızlı tekne vardı karşımda. Cep şeyini açtım işte, deposunu. Bunlar çıktı. Öyle işte 2x'teyiz normaline. Sivas Cicilar'dayız. Doğuyoruz bu sefer. Berat'la ben. İki kişi oynayacağız. Bayağıdır Berat'la oynamıyoruz. İyi oldu. Video seri çekelim dedik. Server wipe yiyeli bir 20 saat falan oldu yanlış görmediysem. Belki daha az. Yani server daha yeni. Full çekiyor. Öyle bakalım oynuyoruz. Başladık. Şimdi ben onun yanına gidiyorum. Şu N3'te bir raid varmış. Çarçup toplayalım dedi. Onun yanına gideceğim bakalım. Hadi bakalım let's go. Yapayım dönüşüm gidelim.
Adam geliyor. Adam geliyor.
Nele?
Kapat dönüşü. Senin tarafından geliyor. Bilmiyorum. Naked ayağı var.
Gördüm.
Neyi var?
Bilmiyorum Naked. Naked bizim kestiğimiz Naked siyahi vardı ya o.
Badisi var.
Onu gördüm. İki kişiler. Sen mi sıkıyorsun lan?
Hı hı. Bir tane beyaz girdi. Trene kaçtı.
Gördüm. Bu kaçmış zaten. Ha solda ayak sesi var. Aa kaçıyor kaçıyor. Bir tane siyah kaçıyor buraya.
Tamam sal ya, geliyorum da bakalım.
Tamam yapıştır. Bas hemen bas hemen bas bas bas. Bas buralara. Altı isten etken.
Geldiler bir anasını avradım.
Baksana nasıl geldi.
Bak 18 kişi.
Hello. Oy oy oy. Ananı s**eyim, oy.
Aha düşmanlar düşman.
Naked çıkalım naked naked. Oha Berat. Sandın anasını gel.
Dur dur dur, bir yoka basalım hemen.
Bende yok var.
Gerçi. Hadi yoka.
Şifreleri ne yaptın?
Kapıya bakıyor.
12-28 yaptım ben. Sen ne yaptın?
65 29 yaptım dur değiştir.
Tamam onu da değiştir onu da değiştir.
Dur açma sakın ama.
5, 29. Ben şuraya bir yatak atayım.
Ben çıkıyorum.
Kapının önünde. Kapının önünde çıkma. Gel böyle. Gel yanıma. Gel yanıma.
Beyleme beyleme.
Ananı avradını.
Aç bir daha, aç bir daha, aç bir daha. Body. Çıktım ben. Aa. Birini sus, ses ol, ses ol.
Ben de çıktım.
Solda arkada baba. Baba baba.
He.
Buradan bak, buradan bak. Bak, avale bak, avale.
La dur. O ne öyle? Koşma koşma sakın. Aa ona sıkıyor. Gel. Aa kesti.
Düştü, düştü, düştü.
Kesti. Dur lootlasın.
Full lootlamıyor, lootlamıyor, lootlamıyor.
Lootlamaya gelmiyor mu?
Yo yo yo. İnfosunu vereceğim sana. Koş koş koş. Koş, lootlamaya gelmiyor Berat. Sıfır gelme. Al onu.
Aa aldım öldüm.
Görüyormuş.
Oğlum. Dur beni lootlamaya gelsin sen kes.
Ses ol. Öyle yapacağım. Neyi vardı adamın? Senin aldığının?
Silah yoktu yere yuvarlanmış. Suru vardı. Lootlamaya gelsin kes.
Aldım bunu kanka. Seni aldım. Evin arkasına dropluyorum.
Kaç eve. Eve kaç. Zaten silah da yere yuvarlandı.
Silahını almaya oynayacağım şimdi. Evin arkasına dropladım öbür lootlara.
Geliyorum ben de dur. Oğlum eve koyaydın lan.
Eve giremem. Evin önünde bizim o adam.
Çık oğlum şuradan ya.
Kanka almış sanırım ya. Şu an gittiler.
Emin misin? Yakın yatağın var mı? Bana versene.
Evde var, vereyim dur. Evet arkadaşlar, burada komşumuz dibimizde oturuyor. Bizim ev şurada zaten biliyorsunuz. Bir kapısı burada vardı. Bir kapısını şimdi kırıyorum. Evet, başa aldık. Bir kapı daha. Acaba bunun arkasında bir kapı daha var mı? Open gibi gözüküyor ama.
Bakalım buna da gireceğim. Sonra hakkımıza hayırlısı bakalım. İnşallah güzel bir çıkar. Abi cidden her şey bunun için miydi ya?
Bak AK'yi sprey atalım mı AK'ye?
Dur. Bakayım ben de bir net göreyim.
Giydim ben elbisemi.
Gördüm. Gördüm, ben de giyiyorum.
Sprey atak mı AK'ye?
1 2 3.
1. Bekle bekle. 1 2 3.
2 3. 2 body.
Hiç vuramadım. 2 AK var bu arada, dikkat et.
Kaç baba kaç. Kaç. Ananı ki.
Biri öldü galiba.
Öldü biri kanka. Aa ben düştüm, ben düştüm. Fullendim ben, çık. Çık oradan. Al çık, al çık. Berat. Dağda doğuyorum geri. Mermi bitti zaten. Aldın mı lootumu?
Hayır.
Bak.
Arka arka arka.
Öldün mü?
Hayır. AK rushlayacak. Arka geldi.
Arkayı tutuyorum ben.
Rushlıyor arka. Ben önü AK oynuyorum.
Sesi.
AK'yi gördüm. Öldü triple.
Tamam.
AK öldü.
Döndüm arkaya ben.
Rushlıyorum ona, 11 mermim var.
Sessiz. Ah arkaya headshot, headshot body'si var. Surladı kendini. AK'ni al sen. Ah hayır, hazmat kaçıyor kanka. Hazmat kaçıyor. Canı bir.
Tamam.
Tamam sen rahat rahat kal.
Ben aldım AK'yi, geri kaçıyorum.
Tamam. Tamam çık. Çık, sana geliyorlar. Çık. Çık.
Geliyorlar mı?
Çık kaç kaç kaç. Canını fullleyip dönecek sana. Öğrensek mi o zaman, ne yapsak?
Geliyorlar Ozan bak, ikisi de geliyor bak. Gördü beni.
Gördüm gördüm gördüm, ben de gördüm.
Gelsin. Al gel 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 gel. Gel. Aldım seni.
At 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 M5'i.
Gel böyle, gel böyle. Gel.
Sıkabildiğim kadar sıkayım, 1-2 hadi bari.
Elim ayağım uyuştu ya.
Atsana.
Oğlum adam geliyor, ne yapayım? Al bunu. Al bunları da. Giy. Al şunun canını doldur.
Bura bence okey. Bura bence okey.
Al iki şırınga. 20. Ne attık ne attık. Şunu ver bana.
Oğlum sıkmaz ki bu kadar. Bir mermiye kırılır bu.
Yo yo kırılma, 11'i sıkar o. Bizim eve gelecekler. Aa bak dağda biri hala. Zıplıyor hazmat.
Ben şu an hiç görmüyorum. Ben pustum buraya.
Ben gördüm.
En kötü evden
Gidiyorlar Ozan. Gidiyorlar. Gidiyorlar, gel kesek onları da.
gördüm.
Gel.
DB var mı? DB mermisi. Heh.
Al bandaj.
Gidiyorlar. Dağda olacak onlar ama.
Silahını sakın elinden bırakma bak.
Niye çıkıyorsunuz mu?
Aa bize sıkıyor, bize sıkıyor, bize sıkıyor.
Bak dağın üstünde.
Bana sıkıyor.
Dağın üstündeler hala. DB ile arkalayak onlar Ozan.
Gel.
Hala dağda bak.
Gördüm. Gel.
DB al hemen arkalayak. Şöyle şuraya bırakayım. Okey. Mermi. Şırıngayı mermi sandığına bırakıyorum. Allah Allah.
Gel. Gördü direkt beni ya. Bir HS vurdum da uzak vurdum.
O niye ölmedi lan, gördüm de. Benim de lootum.
Ananı sikeyim. Yatağıma bak Berat.
Dur.
<laughs> Adamların base'in içinde yatağım var.
Harbi mi?
Valla. Dur. Ben belli etmeyeceğim. Bunların minikopteri var.
Salak öldüğün kill çektiğini davayı belli etmeyeceksin.
Bilerek kill çektim oğlum. Ben arada öldüm. Sen rahat ol. Beni görmez ama.